ortada olağanüstü bir tablo var. Yani evrenin başlangıcındaki değerlerde de var. Kozmolojik sabit doğa yasalarında var. Sonrakiden ortada seçilenlerde de muazzam oranlar var. Ve matematiksel açıdan bakarsak bir şeyin varlığı için birçok şey olmazsa olmaz şartlarsa bunlar hepsi çarpılır. Mesela ben size bir para vereceğim. Onun için zar atarsa altı gelecek, para tura gelecek. Bir desteden de kağıt çekeceğim. O da işte kupa papazı gelecek derseniz. işte 1 bölü 6 ile 1 bölü 2 ile 1 bölü 52'yi çarpmanız yani gerekiyor. Yani rastlantı olamaz mı diyorsunuz? Şimdi şunu demek istiyorum. Evrenin başlangıcındaki bu şartların her biri insanın varlığı için olmazsa olmaz şartlar ve çok çok düşük şartlar olduğu için hı hı. insanın varlığını mümkün kılan şartları olasılığını hesaplamaya kalktığınızda bütün olasılıkların çarpılması gerekir. Ben bütün hepsini yapmayayım da birkaç tanesini çarpayım. Nasıl bir şey açığa çıkıyor tamam. gözükebilsin. Mesela... En başlangıçtaki çok temel dört tane sırf kuvvetin olasılıkları alalım. Yer çekimi kuvvetin, elektromanyetik kuvvetin, e, zayıf e, nükleer kuvvetin oranlarını. Zayıf nükleer kuvvetin gücünde bir e, bölü 10 üzeri yüzde bir, daha doğrusu 10 üzeri yüzde bir ihtimal bir değişiklik olsa, hassas ayarında bir değişiklik olsa şu anda canlılığın olmayacağını söyleniyor. Aynı şey yer çekimi kuvveti için, elektromanyetik kuvveti için, güçlü nükleer kuvveti için de geçerli, 4 için geçerli. Şimdi kabaca desek bütün bu dört tane kuvvetin her birinin sırf insanın varlığını sonuç verecek şekildeki hassas ayarı olması için gerekli olasılık 10 üzeri 200'de birden çok daha küçük. Ama mesela 10 üzeri 200'de bir nedir onu düşünmeye çalışıyorum. Şu anda bütün uzaydaki tahmin edilen proton artı nötron yani baryon sayısı 10 üzeri 80. Proton artı nötron başına 1 milyar tane ışık parçacığı düşüyor uzayda. Yani... Yani fotonlar. Güneşten gelen, lambadan gelen fotonlar. Bunların sayısı da kapaca 10 üzeri 89. Bütün bunları toplasak, proton artı, nötron artı, foton artı, elektronları toplasak şu anda evrende ki varacağımız sayı 10 üzeri 90. Peki 13,7 milyar yıl 10 üzeri 18 saniye yapıyor aşağı yukarı. Yani 365 gün 24 saat 60 dakika 60 diye çarparsanız 10 üzeri 18'den küçük. 10 üzeri 17 çıkıyor ama 10 üzeri 18 diyelim. Yani her saniye evre, evrende var olan parçacıkların hepsi baştan var olmuş olsaydı her saniye bir kez hareket yapacak olsalar yapacakları hareket miktarı 10 üzeri 90 çarpı 10 üzeri 18 10 üzeri 108. Her saniye düşünün her saniye 1 trilyon hareket yapsa 1 trilyon 10 üzeri 12'dir 10 üzeri 120. Dikkat edin şöyle bir şeyi olasılığı 10 üzeri 120. Evrende bütün var olan parçacıklar ışık parçacıklara dair her saniye trilyon defa hareket yapsalar, bir eylem yapsalar 10 üzeri 120'de bir ihtimal. 10 üzeri 200 bunun katrilyon katrilyon çarpı da fazla bir olasılık. Bu kadar da bir olasılık sadece bizim varlığımız için bu temel 4 tane kuvvetin şiddetlerinin ayarlanmasının olası. Fakat olasılıklardan belli bir olasılığı seçen zihin için böyle bir şey problem olmaz. Yani mesela bir kasada 20 basamaklı bir şifreyi hiçbir hile yapmana rastgele bir şekilde açmanız imkansıza yakındır. Yani birisi evinize girip onu açsa hırsız şifreyi bildi demezsiniz. Yani şif, e, şifreyi bildi dersiniz. Yani rastgele bir şekilde onu e, açtığını düşünmezsiniz. Eğer ki bir hileyle kırmayla açılmamışsa. Niye? Çünkü zihinler olasılık içinde olasılıkları seçerek bir şeyi gerçekleştirebilirler. Ben diyor ki evrenin tasarlandığı bilinçli bir şekilde üstün bir kudret tarafından tasarlandığı için Platon'da, Aristoteles'te, İbn Rüşd'te, Thomas Aquinas'ta, e, Newton'da, e, Leibniz'te olan tasarım delili için günümüzde ortaya çıkan bu delil, bütün bu ünlü filozof ve teologlarda olan e, tasarım delili savunması için bundan daha büyük bir delil ne olabilir? Tabii şimdi Şu anda fiziğin bize çizdiği tablo. Kesinlikle katılıyorum ama hani tüm bunların böyle hani trilyon demeyeyim daha da böyle yani hani çok fazla bir kısmını aldım kez, daha neler var? Ay, muhakkak <laughs> hani ben de katılıyorum, hani kalben de katılıyorum, mantıken de katılıyorum bu söylediklerinize ama hani çok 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 denendi ve bu tuttu da denilebilir. Hani Şimdi, e, bu bakan, olasılıkların hepsi bir şekilde gerçekleşti ve Hani oluşmadı şimdi, da denilebilir. Şimdi biz evvela şunu düşünmemiz lazım. Allah'ın varlığını anlamaya gelince insanlar hiçbir şeye koymadıkları epistemolojik sınırları ona koyup da anlamamaya çalışıyorlar olayı. Ben diyorum ki şurada biz dört kişiyiz. Dördümüz yarın şöyle dese birisi bize. Dördümüz yarın piyango olacak, Dördümüze de çıkacak. Ertesi günde dördümüze yıldırım çarpıp öleceğiz. E, öleceğiz. Biri dese ciddiye alır mıyız? Almayız. Almayız. Olasılık olarak mümkün mü? Kesinlikle. Mümkün. Niye almayız? Almamamız mantıklıdır. Niye? Çünkü her birimize piyango'nun çıkma ihtimali aşağı yukarı milyarda birdir. Dört kere milyarda bir, on üzeri dokuz, on üzeri otuz altı da birdir. Her gün birkaç kişi yıldırım çarpıp ölüyor. Yani her birimizin yıldırım çarpıp ölme ihtimali de on üzeri otuz altı da bir. Böyle bir şeyin gerçekleşmesi o üzeri on üzeri otuz altı çarpı on üzeri otuz altı, on üzeri yetmişi de bir. Öbür sayıledim olasılığa göre çok basit bir olasılık. Yani birisi bize geliyor ve o dedikten sonra da aynı iki olasılık gerçekleşiyor. Şimdi bizim zihnimiz çok çok düşük olasılıklar ki bazıları matematikte 10 üzeri 50'den birden küçükler hale alınmazlar ama yani o da bir e, yani o sınırı kimsi kabul eder etmeyebilir. Ama zihnimiz düşünürken çok çok düşük olasılıkları bu kadar düşük olasılıklar imkansız olarak görürüz. Yoksa bir sokağa çıktığımızda şu anda kafama yıldırım çarpacak diye olasılık var. Eee bu kadar düşük olasılıkları mümkün görürsek Biz hiçbir şeyin inanamayız Mesela şöyle bir şey diyeyim çok basit diyorum. Ben şu anda Türkçe konuştuğum iddiasındayım Birisi gelip de diyebilir ki Ya bu adam aslında Türkçe bilmiyor A U G M diye sesler çıkartıyor Siz onu Türkçe konuştuğunu zannediyorsunuz Ya kardeşim olur mu böyle şey diyebilirsiniz A Çünkü Şimdi Türkçede bir kelimeler var Birisi A G U M A diye kafadan Hocam, sizin şu bir Şunu bir <laughs> örneğim A G U M diye bir sesler söylese Türkçede bir kelimeyle tutma olasılığı var mı? var diyelim yüzde bir binde bir e benim en başından bir binlerce kelime söyledim her birine böyle rastgele harfler atıp da tutturma olasılığım var mı var peki şu anda siz ne oluyor da benim Türkçe konuştuğuma güvenebiliyorsunuz aslında bakarsanız bunun altında da bir mantık var bunun altında da çok çok düşük olasılıklar elememizle ilgili mantık var hayatımızda bir sürekli aslında bilimin şu andaki en güvenilir teorilerin bile hepsi altında dikkatli yani. baksak olasılık mantığı var.